Gerçekten Kayseri'de milli bayramlar bambaşka bir coşkuyla kutlanıyor. Her 30 Ağustos, 29 Ekim'de Kayseri Türk bayraklarıyla donatılıyor ve halkımız çok büyük bir teveccüh gösteriyor. Bunun da mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün halkımızla el ele, birlikte, beraberce coşkuyla 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 100. yıl dönümünü kutladık. Bu akşam da Taş Mektebin bahçesinde o Kurtuluş Savaşı'nda cepheye gidip de geri dönmeyen öğrencilerin olduğu Taş Mektep'te bahçesinde tarihin izleri altında Cumhuriyet resepsiyonumuzu gerçekleştireceğiz. Ve tüm halkımızla beraber olacağız. Kayseri'de gerçekten 30 Ağustos'ları kutlamak başka bir şey. Çünkü Kayseri özellikle milli duygular açısından memleket meselelerinde duyarlılığı çok yüksek bir memleket. Ve özellikle Türkiye'nin sigorta şehirlerinden birisi. Dolayısıyla şehrimizde 30 Ağustos'u sizin de gördüğünüz gibi kutladığımızda çocuklarımız, gençlerimiz, vatandaşlarımız, sivil toplumumuz çok büyük bir ilgi gösteriyor. Ben ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bizler Malazgirt'e Sultan Alparslan'la girdiğimiz andan itibaren çok büyük medeniyetler kurduk. Bazen zorluklar da yaşadık. Ancak daha sonrasında çıktığımız yolda üç kıtaya hükmettiğimiz dönemler oldu. Zaferden zafere koştuğumuz anlar oldu. Fakat bu zaferlerimizden sonra dünyaya adalet, nizam, huzur götürdüğümüz dönemlerde güçlüydük, kazanandık. Ancak en güçlü olduğumuz dönemlerde bile millet olarak asla soykırım yapmadık. Asla katliamlar yapmadık. Biz hep huzur, adalet götürdük. Yüzyıllarca hükmettiğimiz, idare ettiğimiz yerlerde ne dillerine ne dinlerine karıştık. Ama bugün görüyoruz ki gücünden kibirlenerek dünyada soykırımlar olmakta. Bizim milletimizin tarihinde böyle bir şey yok. Biz soykırımı lügatımızda yok, böyle bir şey bilmeyiz. Katliamı bilmeyiz. Ancak ne zaman ki karanlık günler gelmeye başladı bizim açımızdan tarihimizde, yenilgiler başladığında ve en karanlık zaman olan 30 Ağustos'tan önce işgal altında girdiğimizde Afyon, İzmir, gözbebeğimiz İstanbul işgal altındayken yine milletimiz kendi içerisinden bir lider çıkardı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde de bütün karanlıkları yıktı, umut oldu, ışık oldu. Şimdi onun 103. yılında tekrar dünyaya Kayseri'den haykırıyoruz. Biz adalet, huzur peşinde koşan bir milletiz. Devlet olarak da bütün mazlumların sığınağıyız. İnşallah buradan sesleniyorum ki Kayseri'nin çocukları, Kayseri'nin gençleri güçlerine güç katacaklar. Uyanık olacaklar. Sürekli çalışacaklar. Spor salonlarını dolduracaklar. Onlar sanat salonlarını dolduracaklar. İlim yuvalarını dolduracaklar. Öğretmenlerimiz gece gündüz çalışacak. Bizler hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağız. Tekrardan mazlumların sığınağı olan ülkemizi ileri seviyelere götüreceğiz inşallah. Kayseri'den bunu haykırdık bugün.